Tahire Demircan, çok özel dünyaların kapılarını araladığım Işıltıların bu bölümünde Rahmi Koç'la dünya seyahatinin 4. etabını konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
4. etap bitti.
Bitti.
Buradasınız. Bize bir 4. etabı anlatır mısınız seyahatinizin bu en son etabını?
Tabii buradan hareket ettik. Uçakla hep beraber Singapur'a gittik. Orada 3 gün kaldık. Doğum günümü kutladım. 75'e girmişiz. Seneler su gibi geçiyor. Çocuklar falan da vardı. Hep beraber kutladık. Oradan biz Auckland'a gittik. Yeni Zelanda'ya. Aile İstanbul'a döndü. Auckland'da Yeni Zelanda'ya gezdik. Çok enteresan bir ülke. Yeni Zelanda'da Wellington'a gittik. Baş şehri. Büyükelçimizi gördük. Fevkalade güzel ağırladı bizi. Oradan kalktık. Christchurch diye İngiltere'de Oxford'a benzeyen yahut Cambridge'e benzeyen çok enteresan bir şehir. Orayı gördük. Bunları arabayla yaptık orada. Arabayı tabii bizim Yossi kullandı. Oradan Christchurch'ten uçakla tekrar Auckland'a döndük. Tekneye bindik ve hareket ettik.
Evet.
Auckland'dan Yeni Kaledonya'ya, New Caledonia'ya gittik. New Caledonia'da Numea şehrine gittik. Orası enteresan. Orası Fransız. Eskiden kolonisiymiş. Şimdi bir ilgileri var. Çünkü Fransız şeyi kullanıyorlar. Söyleyin adını. Eski Fransız parası kullanıyorlar. Oradan kalktık. Avustralya'da Cairns diye bir yer var. Yağmur ormanları ve timsahlarıyla meşhur bir yer. Krokodilleri.
Orada birkaç gün kaldık. Oradan sonra Avustralya'nın en kuzey noktası Darwin'e gittik. Darwin'de bildiğiniz gibi mercan kayalıkları ve Avustralya'nın en uç noktası. Orada daldık. Bazı balık türlerini falan gördük. Mercan kayalıkları da oranın özelliğiymiş ve çok güzel pazarlıyorlar. Oradan Darwin'den, Avustralya'dan kalktık. Singapur'a tekrar döndük. Singapur'da şehir dışında bir marinada kaldık. Singapur tabii Güneydoğu Asya'nın İsviçre'si desem yeridir. Oradan kalktık. Phuket'e geldik. Phuket'te bizim bağlanacağımız marinayı başka bir tekne daha evvel gelmiş, bağlanmış. Çünkü orada 7 metre kadar şey var, gel git var. Medcezir dediğimiz gel git var. Marinalar sığlık olduğu için bizim de şeyi çok derin, altımız derin. Su çekiyoruz. O bakımdan yegane bir noktaya bağlanabilirmişiz. Orada da bizden evvelki olan tekne bizim istediğimiz gün kalkamadı. Arıza yapmış.
Evet.
Dolayısıyla 4 gün şeyde kaldık. Alarga'da kaldık. Şeyin güneyinde. Phuket şehrinin güneyinde.
Alarga yani limanın dışı, bilmeyenler için söyleyelim.
Alarga'da limanın dışı demirlisiniz.
Marinanın dışı, evet.
Demirlisiniz. Şeydesiniz yani. Denizdesiniz.
Evet.
Botla gidip geliyoruz. Ben oradan buraya geldim. Bu sabah telefon ettiler ki adam öbür tekne hareket etmiş ve bunlar Phuket'e bağlanmışlar.
Evet, gel git.
Seyahatimiz iyi geçti. En enteresan tarafı tabii bu defa gümrükçülerle başımız derde girdi. Yeni Zelanda'da daha evvel de söylemiştim. Bütün bir defa et ve süt maddelerinin tamamını teknede alıyorlar. Size fazla bir şey bırakmıyorlar yiyecek.
Evet.
Ve onları imha ediyorlar. Numea'ya geldiğimiz zaman Yeni Kaledonya'ya işte gümrük muamelelerini yaptık. Her şey bitti, tamamlandı, imzalandı. Çıkabilirsiniz dediler. Çıktık, gezdik. İkinci gün tekneye gideceğiz. Orada da alargada kalıyoruz. Çünkü derinlik meselesi var. Tekneye öğleden sonra 4-5 gibi falan döndüğümüzde bizim bota bindiğimiz rıhtımda bir polis bekliyor. Nedir dedik. Bir de bizim acenta var, bir hanım, o da oradaydı. Nedir dedik. Gümrükçüler dediler sizin tekneye geldi. Tekrar bir şey yapmak istiyorlar. O adam da bizden bota bindi. Doğru tekneye gittik. Baktık 6 tane gümrükçü. Harıl harıl arıyorlar tekneyi. Enteresan. Daha evvel biz yokken bir köpekle gelmişler, aramışlar. Ondan sonra Köpek kaptan kamerasıyla personelin yemek yediği bölmeye havlamış. Ne dediyse biz burayı illaki açmak istiyoruz dediler. Peki gelin açın dedik. Oradaki çocuklar bizim şeyleri çıkardılar.
Malzeme.
Ahşapları, hayır, ahşap bölmeleri. Bir kasa varmış orada. Ben bilmezdim olduğunu. Tekneyi ilk yaptıran sahibi İtalyan koydurtmuş oraya. Dediler ki biz bu kasayı açacağız. Açın dedik. Dediler anahtarı yok, şifresi biz bilmiyoruz dedik. Pek inanır gibi olmadılar. Saat oldu akşam 6. Akşam 6 oldu. Açın dedik o zaman, getirin birini açın. Gittiler geldiler, dediler ki adamı bulamadık. Yarın sabah geleceğiz. Peki dedik. Ama çok onur kırıcı bir şey. Ondan sonra iki kişi burada kalacak dedi gümrükçüler. Ne olacak bu iki kişi dedim. Bunlar kasanın önünde dediler. Biri uyuyacak, biri bakacak.
Allah Allah.
Sabaha kadar bekleyecekler. Ki biz herhangi bir şey kasayına alışveriş yapmayalım diye. Peki dedik. İçimden de bir taraftan düşünüyorum ya bu kasada bir şey olursa başımıza gelirse hiç haberimiz yok, ettiğimiz baktığımız yok. Sabah oldu, saat 10 gibi kasa açıcısı bir adamla geldiler. Kırıcısı değil de açıcısı. Ondan sonra adam geldi o tarafa bu tarafa bilmem ne uğraştı, açamadı kasayı. Tekrar bir adam getirdiler. O bu sefer testereyle, elektrik testereyle kasanın kapısını kırdı. İçinden çıka çıka şöyle küçük bir şey çıktı. Bir not kağıdı. Bir de kasanın içine bir şey koymak isterseniz diye bölmeler yaptırmışlar ahşaptan. Onun içine. Adamlar döndüler, özür dilediler, affedersin dediler. Çıktılar, gittiler.
Not kağıdında ne diyordu peki? Sadece şu.
Not kağıdında bir şey yok. Basit bir şey. Yazarım diye koymuş not kağıdını oraya adam.
Ama sizin de yüreğinize iniyordu yani, bir şey çıkacak, bir paket kokain mokain bir şey çıksa Allah göstermesin.
Bizim de yüreğimize indi ve çok çok merak ettik. Bildiğiniz gibi Allah göstermesin. Niçin dedik bunu aradınız? Efendim dediler işte Türkler burada bu işlere karışıyor. O da çok izzet nefsimizi kırdı. Siz dediler 5 Türksünüz, bir gemiyle geldiniz.
Eyvah eyvah.
İşte dediler biz aramak mecburiyetindeyiz. Peki dedim ilk günü niye yapmadınız bunu? İşte de ilk günü yapmadık dedi. Sonradan yapmak icap etti dedi. Adamlar da o kadar terbiyeli ki bir şey yapacak durumumuz yok. Fevkalade nazikler. Herhalde kanunlar şey olmalarına müsait değil çünkü.
Evet.
Özür dilediler, gittiler. Biz oradan kalktık işte. Nereye gittik oradan? Yeni Kaledonya'dan Cairns'e geldik.
Evet.
Avustralya.
Hep yolculuklar 6 gün 6 gün mü sürüyor aşağı yukarı, bir karadan bir kara?
Kimisi 5 gün, kimisi 6 gün.
Genelde uzun ama 3-4 yani öyle 1-2 gün.
Ama Yeni Zelanda yani Auckland'la Yeni Kaledonya arasında müthiş bir hava yedik. Yani bu bütün seyahatimde yani 22 bin deniz mili yaptık. Bu kadar biçimsiz bir havaya rastlamadık.
Fırtına. Yine böyle dalgalar 4-5 metre mi yine?
Müthiş müthiş dalgalar, yani tekneyi parçalayacaktı neredeyse dalgalar. Bir taraftan geliyor, üstünden atlıyor, öbür taraftan düşüyor.
Herkes hasta. Of, o kadar.
Evet. Neyse o işte
Kaç gün sürdü öyle dalgalar?
o 5 gün sürdü. 5 gün sürdü ama epey içimiz dışımıza çıktı yani.
Hiç dümdüz deniz oldu mu bu etapta?
Dümdüz deniz son günlerde Darwin'e gelirken çünkü karşıda ada vardı, sığlık vardı.
Evet.
O denizi düzeltiyor. Orada bir düz deniz oldu. Bir de Darwin'den Singapur'a bir gün kala filan deniz adam akıllı düzeldi.
Evet.
Singapur Phuket arasında da rahatsız değildi deniz. Rahatsız değildi. Fakat dümdüz de değildi. Bunun fena tarafı oralarda rüzgar olmuyor. Olsa da ters taraftan geliyor. Yelken açamıyorsunuz. Yelken açamayınca da tekne şey yapamıyor. Yani sabitlenemiyor. Bir o taraftan bir taraftan çalkalanıyor. Ya baş ve kıç yahut sancak ve iskele olarak. Şeye geldik. Cairns'e geldik. Avustralya'da. Daha evvelden size bir form gönderiyorlar. Bir gün evvelden. Acenta lütfen bunları doldurun diyorlar. Gümrükçüler geldiler. İşte Yossi dedi ki her tarafı gezdiler. Onlar da geziyor tabii böyle. Ondan sonra dedi ki bizde silah var dedi. Ama dedi işte bir gün evvelden herkes bilmesin diye dedi şeyler deklare etmedik. Ben özel olarak size söylüyorum dedi. Kimsenin de haberi yok dedi teknede. Silahtan. Silahlar da benim kameradaymış. Onu da bilmezdim. Adamlar dediler ki açın, silahları aldılar. Nerede bunun kurşunları?
Kaç tane silah var?
2 tane. Şeyden kalma canım. Tekneyi satın aldığımız adam vaktiyle yaptırmış. Oraya koymuş. Bizimkiler de onu çıkarıp İstanbul'da bırakmayı ihmal etmişler.
Evet ama silahları devamlı bakım falan lazım zaten için.
Ha, kurşunu da yok.
Tabii öyle.
Şeyi de yok. Mermisi de yok. Adamlar dediler ki bunun mermisi nerede dediler. Biz dedik biz hiç kullanmadık bunları. Onun için mermiye ihtiyaç yok. Kullanmıyorsanız dediler niçin taşıyorsunuz? Vallahi dedik sahibi almış buraya koymuş. Biz de inanmadı tabii adam. İnanmadı. Oraya aradı, buraya aradı. Hiçbir şey tabii yok. Silahları aldı.
Silahları aldılar. Dediler ki biz size bunu Darwin'de teslim edeceğiz. Haber geldi gümrükçüler vasıtasıyla biz bu silahları imha edeceğiz. Size vermeyeceğiz dediler. İşin fena tarafı oradaki uyuşturucu kaçaklığına Türkler karışmış.
Evet.
Nasıl karıştılarsa dolayısıyla Türk gördükleri zaman hemen irkiliyorlar. O bakımdan özür dilediler bizden. Biz dediler ama bakmak mecburiyetindeydik. Tabii hep aklımızın kenarında korsan meselesi var. Şeyde sorduk. Auckland, Yeni Zelanda'da tekneyi bakım yaptırdığımız yerdeki adamlara sorduk bu korsan vaziyeti nedir dedik. Dediler ki muayyen yerlere geldiğiniz zaman bütün teknenin seyir lambalarını ve ışıklarını söndüreceksiniz. Karanlıkta dümdüz gideceksiniz. Bizde de aksilik o ki öyle yerlere geldiğim zaman ay çıktı. Ayın 15'i pırıl pırıl her taraf. Dedik ki ayın 15'inde bunlar zaten bizi görecek. Seyir lambalarını yakalım. Ondan sonra ay gitti. Singapur'a, Avustralya'dan, Darwin'den Singapur'a doğru giderken biliyorsunuz Endonezya havalisinden geçiyorsunuz. Orada dedik şeyleri söndürelim. Seyir lambalarını falan. O kadar trafik var ki balıkçılar şunlar bunlar. Dediler ki seyir lambalarını söndürürseniz bir de balıkçı motoruna çarparsanız %100 suçlu çıkarsınız.
Evet.
Onun için söndürmemeye karar verdik. Singapur'da kaldığımız marinadaki önümüzdeki koskocaman 61 metre bir teknenin kaptanı 15 sene oralarda gezermiş. O bizimkilere demiş ki bu korsanlar çok sessiz bir sürat motorundan arkanızdan gelirler, usulca tırmanırlar. Birdenbire bir başını çevirsin, yanında silahlı bir adam görürsün gece yarısı.
Of, çok korkunç.
O bakımdan demiş ki adam elinizde kuvvetli fenerler olacak. Arkada iki kişi devamlı duracak. Denizi gözetleyecek. Herhangi bir korsan gibi filan böyle ışıksız bir tekne yaklaşıyorsa projektörleri üzerine tutacaksınız. Evet, onlar anlayacak ki siz onları bekliyorsunuz ve siz de silahlısınız.
Evet.
O zaman zannedecekler, geri dönüp gidecekler.
Zannedecek.
Dolayısıyla <laughs> o iki gün sabaha kadar bizim arkadaşlar iki tanesi teknenin kıçında, diğerleri de etrafında dolaşarak şey yaptılar. Göz kulak oldular. Fakat oralarda müthiş bir trafik var. Balıkçılar var, gemiler var, tekneler var, devasa tankerler falan var.
Evet.
Dolayısıyla onların yolundan gittiğimiz için yalnız korsanlara değil, diğer şeylere de dikkat etmek icap ediyordu. Denizde gezen Ve yüzen teknelere. Ayrıca da gece neredeydi bakayım o Singapur Phuket arasında Phuket'e yaklaşırken gece koskocaman bir kalasa çarptık.
Gürültüyle uyandınız herhalde.
Biz uyanmadık ama baş tarafta yatanların hepsi merakla uyandılar ve kalktılar.
Motor.
Teknede yani denizde bir sürü kalas dolaşıyor böyle atılmış, kopmuş, etmiş.
Ne kadar tehlikeli.
Çok tehlikeli. O bakımdan biz bunu da sonradan baktık. Tekneye yanaştığımız zaman önünde bir arıza var mı diye. Bütün boyayı sıyırmış oradan ama fazla bir şey olmamış. Herhalde yan çarptı.
Tehlikeli.
Eğer dikine çarpsaydı muhakkak bir arıza verirdi. İşte böyle oraların denizleri hava sıcak, rutubetli.
Evet, oradan sonra şeye geldiniz.
Oradan sonra nereye geldik işte?
Bangkok mu? Yok, Phuket'te kaldınız.
Phuket'e. Phuket'e geldik. Phuket'ten uçağa binmek için tabii şeye gelmek lazım. Bangkok'a.
Evet.
En önce bir gün evvel gelelim. Aynı gün gelelim dedik. Sabahleyin geliyorsun. Akşam gece yarısından sonra Türk Hava Yolları var. Ama biz dedik ki bir gün evvel gelelim de iki ayağımız bir pabuca girmesin. O bir gün evvel iki gün evvel oldu. Çünkü Phuket'e bir gün evvel gelmiştik. Dolayısıyla orada bir marjımız vardı. Bir de Phuket beni fazla etkilemedi. Ucuz turizmcilik yapıyorlar. Klası düşük bir yerde. Dedik burada 2 gün sarf edeceğimize gidelim 2 gün Bangkok'ta medeni bir şekilde geçirelim.
Bangkok.
Öyle yaptık.
Evet.
Yalnız Phuket'in denizi çok güzel.
Evet, herkes oraya balayına falan gidiyor denize.
Evet, Phuket'in denizi çok güzel.
Rahmi Koç'la olan söyleşimize birazdan devam edeceğiz. Rahmi Koç'la seyahatinin 4. etabının anılarına devam ediyoruz.
Fiji'den beri ki 3. etaptır Fiji.
Dördüncü etap Phuket'e kadar deniz üstünde olduğumuz halde denize giremedik. Çünkü 3 tane tehlikeli şey var dediler. Bir tanesi köpek balığı, bir tanesi deniz anası. Vurduğu zaman öldürüyormuş. O kadar kuvvetli.
Allah Allah, o kadar kötü.
Bir tanesi de bilhassa şeyde Cairns ve Darwin açıklarında krokodil diyorlar onlar. Biz timsah diyoruz ama onlar krokodil diyor. Timsahla krokodilin farkı var. Denizde yüzene krokodil diyorlar. Tatlı suda yüzene nehirlerde timsah diyorlar.
Evet.
Orada krokodiller karadan 2-3 bin mil açığa kadar yüzdükleri oluyormuş. Ve katiyen dediler buralarda yüzmeyeceksiniz. Fevkalade tehlikelidir. Ve enteresandır, krokodiller köpek balığı gibi ısırdığı zaman koparmazmış. Isırdığı zaman çekebilmek için, koparabilmek için böyle ölüm dönüşü diyorlar. Vücudu böyle döne döne insanı suya çekermiş, orada parçalarmış.
Vahşet yani.
Çok enteresan ve su altında çiğneyemiyor, yani yutamıyor. Onun için krokodil suyun üstüne çıkarmış, öldürdükten sonra suyun içinde avını şeyde yermiş, su üstünde yermiş. O bakımdan denizin üzerinde olarak gitmek, güzel hava, güzel güneş, her şey fevkalade, deniz pırıl pırıl, girememek insanı çok şey yapıyor, keyfini kaçırıyor, canını sıkıyor ki ben yüzmeyi biliyorsun ne kadar meraklıyım. Dolayısıyla Fiji'den beri ilk defa Phuket'te rahat rahat yüzebildik. Onun için bazı arkadaşlar dediler ki şimdi ne bileyim Bangkok'a gidip de işte oteldi, motel bilmem neydi. Orada da o havuzda yüzeceksiniz. Gideceğimize burada 2 gün daha fazla kalalım, her gün yüzelim dediler ama dışarısı o kadar 3. sınıftı ki şey yaptım.
Evet.
Tüm bu ülkelerin, gezdiğimiz yerlerin arasında gene en güzeli bizim memleketimiz. Ama kaderini bilemiyoruz, kıymetini bilemiyoruz ve iyi pazarlayamıyoruz.
Evet. Peki bir müddet İstanbul'dasınız. Ondan sonra tekrar 5.
Bir müddet İstanbul'dayız.
etap.
İşte şeye gideceğiz. Rusya'ya gideceğiz. Biliyorsunuz yeni Ramstore'ları açacağız.
Evet.
Ondan sonra da ümit ediyorum ki Şubat'ın ilk haftasında tekrar tekneyi alacağız şeyden, Phuket'ten. Bu defa en uzun yolculuk o olacak galiba. Hindistan'ın batısından
Evet.
Orada biraz kalacağız. Oraları görmedim ben, Hindistan'ın o taraflarını.
Neresi oluyor tam olarak?
Hindistan'ın batısı Kerala.
Evet, değişik yer.
Kerala kısmı. Oradan kalkacağız. Doğru Suez Kanalı'na geleceğiz.
Evet.
Eğer Afrika'nın güneyinden geçip Brezilya'ya gidip oradan dönmeyeceksek ki istemiyor artık. Yossi de yoruldu, personel de yoruldu. Suez Kanalı'ndan belki Mısır'da biraz kalacağız. Ondan sonra inşallah İstanbul'a Haziran civarında gelmeyi planlıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Diğer seyahatlerde görüşmek üzere.
İnşallah. Ben size teşekkür ederim.
Çok özel dünyaların kapılarını araladığım ışıltıların bu bölümünde Rahmi Koç'la ofisinde dünya seyahatinin 4. etabının anılarını konuştuk. Ben Tahire Demircan, bir sonraki ışıltılarda görüşmek üzere.